Geldiniz değerli izleyenler. Ee, önemli tabii ki kritik konular bunlar. Ee, ülkemizin şu anda halkımızın beklentisinde olan bu konularda hükümetin artık bu son tahlilde iki bin on altıda bir adım atacağı, bu son tahlil, evet, bir adım atacağı yönünde yoğun bir kanaat hakim gerçekten. Hepiniz gibi ben de tabii ki bu konuda heyecanlıyım. Hepiniz gibi bu konuda ümit varım. Çünkü olması gerekenin bu sene olmasını istiyoruz. Düşünün ya, asgari ücrete gelmesi muhtemel olan zamlar maaşın artışını yirmi altı bin ve yirmi sekiz bin bandının arasında tutacak. Bu da bin bir zam olacak diyoruz. Özellikle on, yüzde on altılık bir enflasyon öngörmüştük diyorlar. Özellikle bu önemli bir rakam değil. Bunun bir geçerliliği yok. Örneğin iki bin beş yılında iki bin beş yılında üç yüz elli tane, e, tavuk ayran, e, tavuk ayran yiyen bir, bu menüyü yiyen bir kişi üç yüz elli menü yiyorsa şimdi bu oran yetmiş yetmiş beş menüye düştü. Yani beş kere daha az yemeğe gidecek duruma geldi bir insan şu anda yirmi yıl sonra. Hayatın devam ettiğini biliyoruz ve asgari ücretle ilgili yüzde yirmi beş ve yüzde otuzun artık gündemden kaldırılmasını, asgari ücretin iki bin yirmi altıdaki pahalılık da dikkate alınarak otuz üç bin bandına çıkarılmasını tüm, evet tüm ehil iktisatçılar, tüm ehil bu konuda yorum yapan önemli isimler kenetlendiler. Asgari ücret otuz üç bin T L nasıl olur? Ona da değinirim. İşverene gerçek anlamda KOBİ'lere yoğun bir şekilde işçinin sürekliliği ve çalıştırıcılığı bunun gibi etmenler göz önüne alınacak alınarak ne yapılabilir? İşverenin yükü hafifletilebilir. Ve burada hükümet bu hafifletmeyle birlikte işverene demelidir ki bu işçiye bu zammı vereceksin. Ve bu yönde vergi ve kolaylıklar sağlanan işveren de ben işçi çıkaracağım narasından, yani haykırışından kurtulur. Öyle olmalı. Yani niye söylüyorum? Deminki durumu devamlı işçi çıkaralım. Devamlı işçi çıkarırız fazla arttırma diyenlere. Emekli maaşı. Artık hükümet yetkililerine kocaman bir sesleniş var. Tüm bürokratik bu yönde çalışmayı yapan maliyedeki tüm bu konuda çalışma yapan değerli isimlere. Hepinize sesleniyoruz. Lütfen bu yayını beğenin. Emekli yakınınız varsa, asgari ücretli yakınınız varsa, bu arada işçiyseniz, kamu memuruysanız bu ücret zammı sizi de etkiliyor.
Bu ücret zammı sizi de etkiliyor. otuz bin dolaylarında olması gereken emekli maaşının bu katsayıya ulaşma durumu şu. Yoksulluk değil bakın, açlık sınırı. dört kişilik bir aile sadece yeme içme, daha tüp gaz kullandığını hesap etmedim hele. Düşünün, bunun toplamı otuz bin T L. otuz bin T L. Yani burada rakamları bir değerlendirin hele. otuz bin T L emekli maaşı olmalıdır. Sözün bittiği yerdeyiz. Asgari ücret otuz üç bin T L olmalıdır. iki bin yirmi verilerine dönmeliyiz. Asgari ücret taban, emekli maaşı tabanı neredeyse bu size sunduğum bir durumdaydı. Ama daha sonra uygulanan politikalar ve aylık bağlama oranlarındaki düşüşler, asgari ücretin özellikle pahalılık karşısında direncinin azalması gibi nedenler, yeni dönemde yeniden istek ve taleplerin dozajını tabii ki bu halde kılıyor. Asgari ücretin otuz üç bin T L olması iki bin yirmi altıdaki yükselen etiket fiyatları değerlendirilerek söylüyoruz. otuz üç bin olmalıdır. Pahalılığın, hissedilen enflasyonun durumu budur. Hep birlikte bu zorlukları aşmanın durumu da buradan geçer. Hükümetin seçim sattımhalini dikkate alarak asgari ücreti ve emekli maaşını daha da aşağıda tuttuğu takdirde herhangi bir seçim zamanında ne yapacaklar? Bunu söylüyorum sizlere. Evet, bunu söylüyorum. Artık bunu anlamalıyız ve anlamalıyız ki artık bu sorun çözülebilir. Hep birlikte bunu sağlayacak durum olmalı. Hep birlikte bunu sağlayacak etmenler olmalı. Diyorum ya, seri çözümü bulmalıyız. Bu çözümle birlikte atılacak adımları değerlendirmeliyiz. Asgari ücret şu anki haliyle yetmediği gibi iki bin yirmi altıda da ne olacak? Tabii ki merakla bekliyoruz. iki bin yirmi altıda da çok farklı adımlar gerçekleşecek ve bu hepimiz için çok mühim. Yani söyleyeceğim durum bu açıkçası. Artık adım atma vakti. Artık bu adımı çok daha ilerlere götürme vakti. Bunu söylüyorum. Hep birlikte burada kenetlenelim. Emekçi isek, eğer asgari ücretli isek, memur maaşının tabii ki A G E ödemelerinde önemli bir katkı sağlıyor. İşçi maaşının da bazı kalemlerine asgari ücretin mühim etkisi var. Emekli maaşına dahi var. Asgari ücret bir nevi emekçinin sigortasıdır. Emekçilerin sigortasıdır. Hayatın pahalılık döngüsünün ve artışların bir nevi döngüsüdür. Asgari ücret şu anda toplantı üstüne toplantılar oluyor. Ama şu bir gerçek ki şöyle bir filmi kabul etmiyoruz. Veya böyle bir senaryoyu diyelim, daha doğrusu kabul etmiyoruz.
yüzde yirmi beşlik bir zam maaşı yirmi yedi bin dolaylarına da bile taşımıyor. yüzde otuzluk zam da tabii ki yirmi yedi bin yirmi sekiz bin bandında bırakıyor maaşı. Böyle bir durumda nasıl yapacağız? Tabii ki emekli maaşının iki bin yirmi altı şokundan da korunması için, bir nevi daha az etkilenmesi için otuz üç bin T L'lik bir rakamda tüm iktisatçılar birleşti. Tüm iktisatçılar birleşti diyorum. Bu maaşın bu şekilde olması gerekiyor. Her kalemi etkiliyor ve bu durum çok mühim. İşçisini memnun eden işveren mutlu olacaktır. Üretim kalitesi artacaktır. Ve tabii ki çalışma refahı arttıkça insanların verimliliği artacaktır. Bunu sağlayalım. Hükümetin bu konuda hem vergi, hem teşvik ödemeleri, hem de kolaylıklar sağlaması istihdamda bu konuda yaşanacak bir işçi kıyımının da önüne geçecektir. İşte her asgari ücret artışında işveren elindeki şu koz var. on işçim varsa ikisini çıkarırım. Ben maliyetimi düşünürüm diyorlar. Eline gözüne dursun bazıları için söylüyorum. Avrupa'ya o kadar ihracat yapıyorsun. O kadar para kazanıyorsun. üç yüz trilyon kazanıyorsun. beş yüz trilyon kazanıyorsun. Burada bir yarım trilyon vermek için, eski paraya göre konuşuyorum. Yarım milyon şimdiki para. Yarım milyon vermemek için takla atıyorsun. Yani anlamak istedikleri için söylüyorum. Anlamak istemeyenlere anlamak istemeleri için söylüyorum daha doğrusu. Asgari ücretin arttırılması artık bir zaruriyettir. İşçinin işine odaklanması ve verimli olması, işçinin çalışma hayatını devam ettirebilmesi, çalıştığı işe saygısının artması ve özgünlüğünü hissetmesi. Bunların hepsi tabii ki önemli. Asgari ücret deyip geçmeyin. Kıyamet yani şöyle oluyor, her insanın kıyameti kendine. Kapıları kapattıklarında o kıyamet kendilerine, yaşadıkları sıkıntılarda her şey cabası. Bunun için söylüyorum sizlere. Asgari ücret otuz üç bin, emekli maaşı otuz bin T L. Bu önemli açıklamayı, bu önemli çalışma tabii ki durumu sizlere açıklamak bir onur. Asgari ücretin ve emekli maaşının çok daha iyi koşullara gelmesi için yoğun çaba ve gayretler içinde olacağız. Asgari ücret özellikle bu ana gelene kadar tabii ki çok iyi artışlar gerçekleştiremedi. Emekli maaşı tabii ki bu artışların da ta gerisinde kaldı. Şimdi siz yirmi altı bin dolaylarında, yirmi yedi bin dolaylarında asgari ücreti yaptınız. Emekli maaşını ne yapacaksınız? yirmi bin yaptınız diyelim. Bununla ev geçinir mi? Tencere kaynar mı? Evde lamba yanar mı? Gaz tüter mi? Öyle değil mi? Bunları da düşünmek zorundayız. Düşünmek zorundayız. Düşünmek zorundayız. Asgari ücret otuz üç bin T L olacak. Emekli maaşı otuz bin T L olacak. Sen inanmazsan kimseyi inandıramazsın. Sen azimlenmezsen kimse bunu yapmaz. Islık çalarak hakkını arar senin başkası. Sen hakkını ara. Sen haklı çağrını haykır.
Burada tabii ki bunu bütün arkadaşlarla paylaş ki bu yayını, bil ki bu sesin çok daha gür çıksın. Biz asgari ücretliye zammı veririz, üç dört bin lira cebine sıkıştırırız, bir sene böyle devam etsin. Yok öyle ya ama asgari ücretli hak ettiği maaşı almalı. Asgari ücretli bu zamda istediği parametrede olmalı. Size tüm iktisatçıların en azından en tabanda bir nevi asgari ücretlinin nefes alabilmesi için otuz üç bin rakamını haykırdığını belirtmek isterim. Bir konsensüs var. Bu rakamda bir konsensüs var. Hep birlikte bu güzel rakam tabii ki çok daha iyileri, iyi alanlara çekilecektir. Ama emekli maaşının özellikle otuz bin bandına gelmesi artık bir kırmızı çizgi olmalıdır emekli için. Sendikası olmayabilir emeklinin ama bir vicdan var herkeste. Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Emeklinin taban maaşını otuz bin yapacağız. Bu olmalı. Olmalı. Başka çaresi yok. Realite bunu gösteriyor. Gerçekler bunu gösteriyor. Evet değerli izleyenlerim, asgari ücretlim, emekli maaşı alanım, hepiniz için buradayız ve olmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.